Selamünaleyküm dostlar. İsmailağa cemaatinin yeni lideri, yeni şeyhi Hasan Efendi Hazretlerinin kerametini anlatacağım size. Bu kerameti Erdem Özveren kardeşimiz kendi sayfasında, kendi profilinde paylaşmış. Kendisi de zaten Mekke'de. Aynen ondan alıntı yaparak size aktaracağım. Erdem Özveren kardeşimiz şu şekilde paylaşım yapmış. Şu anda İsmailağa Cemaati belki 100'e yakın farklı tur şirketi. Herkes bütçesine göre 50 bini aşan mürit, müridan ve muhibbani ile umre yapıyor. Dün akşam saat 22.00'da Üstadımız Hasan Efendi Hazretlerimiz ve binlerce ihvanımız ile ikinci katta tavaf yaparken kafasında kırmızı kufiye ve elinde telsiz olan bir Suudi görevli sinirli bir şekilde cemaatin fotoğrafını çekti, ilgili yerlere gönderdi. Ardından resmi üniformalı askerler gelerek cemaati dağıtmak istediler. Tabi bunlar Vehhabi oldukları için tarikatları ve şeyhleri sevmiyorlar. Asker önümüzden doğru uzaktan sinirli sinirli geliyor. Cemaati dağıtmaya hazırlanıyor. Halbuki biz sakin sakin kendi halimizde tavaf yapıyoruz. Kalabalığı yardı. Hasan Efendi Hazretlerimiz ile yüz yüze gelince Subhanallah, maşallah, Allahu Ekber deyip iki büklüm olup kenara çekildi ve cemaate yol verdiler. Mevla Teala kim bilir ona o an nasıl gösterdi? Kim bilir neler oldu orada. Bu yetmedi. Ardından resmi ilk çeken görevli de geldi. İki büklüm dua talep edip gitti. Not: Artık kimseyi metaf alanına ihramsız almadıkları için umre vazifesini tamamlayanlar tekrar nafile olarak tavaf yapmak istediklerinde ikinci, üçüncü kattan vesaire tavaf yapıyorlar. Evet, paylaşım bu şekilde. Başka bir şey anlatmaya gerek yok. Çünkü ben orada değildim. Olan kişinin paylaşımını size aktardım. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet.